İlk item ne çıkıyordu ya?
Aramızda kalsın sonra.
Ben tank çıkmak isteyen ne çıkması lazım ilk item?
Tank çıkması lazım.
Kanka tank itemlerinin birine gel.
Tamam.
Bak oradan.
Ben Şahbaz çıkacağım.
Kanka anlamadım lan ne dedin?
Mertcan'ın altından alabilirsin.
Şahbaz Şahbaz. Şahbaz çık.
Şahbaz iyidir.
He. Okey. Şöyle başlayalım o zaman. Selam Şahbaz Nisin geldi.
Hayır, bitirdin herhalde itemi direkt.
Hı.
Böyle aceleci bir çocuk görmedim.
Kimse gelmezse ölürüz tabii.
Az bir şey sakin olsak. Stunladım onu. Öldü o.
Offline oyun oynayak ya.
Kim offline oğlum şu an? Aa.
<laughs>
Lan koydum. Gel şuraya. Ha sen ölmüşsün. <laughs>
Ya öldüm lan.
Ben geliyorum.
Öldüm.
Muay Thai yaparak geliyorum. Karşıda Şakon var.
Ne yaparak geliyormuş?
Muay Thai.
Ananı... Ya minyon attım ya.
Karşıda Şakon var ya. Çıksak mı? Next level.
Çıkalım hadi ya. Evet çıkalım alt F4.
Gençler. Sakin.
Ya dalga geçiyorum ben aga ya.
Mami'ye diyorum ben.
Bunun dediğini gerçekten yapar mıyız? Maun dedi en son yaptığımda ki hiç olmadı öyle bir şey.
Bu ne yapıyor lan? Oğlum.
Bu gerçek mi değil mi? Ben anlamıyorum ki.
Oha Mertcan. Niye gerçek olmasın? 6 değil daha.
Ben hangisinin ultisi miydi o çoğaldı?
Ha.
Ben onu bile bilmiyorum ki. Shaco'yu hiç bilmiyorum da ya.
Queen'e bak Queen'e.
Ya öğrenmek de istemiyorum. Beni psikopatlaştıracağını düşünüyorum.
Şunu alayım da bir gideyim bak.
Stunladım bunu.
Git bakayım. Hastanede kim de alacak?
Wow.
Ne yapıyorsun sen?
Ha, benle akıl oyunu yapabileceğini düşündüm de.
Adam uçtu oraya mübarek.
Ben bir W fulleyim bu oyun.
<laughs> Bir tane kartı attım, dansını bozdu.
Hay am.
Ay. Abi korku beni çok şey yapıyor ya. Korkutuyor.
Bak kork.
Korku oynayıp da çok iyi oynayan çok görmedim çünkü.
Sen öyle dedin. Benim adam diyor gördün mü diyor.
Görmedim.
Oğlum ne oldu lan, adam nereye gitti?
Stunlarım.
Oğlum çok pis bir tarama yiyoruz.
Stunladım. Sivir'le şey var çünkü kanka normal.
Biz zırhta çıkmak lazım ya. Değil mi? Büyü direnci zırh karışık.
Şu Darius'a var ya, hiç gidesim gelmiyor, korkuyorum ama.
Rahat olun. Sadece rahat olun.
Ha ben giderim de.
Ben oynarım. Şu an
Ölürüm. Ölüyorum. Ultim açıldı.
benim de Mert Mami'ninkini de bekleyelim.
O da geldi.
Tamam.
Alıyorum.
Daha. Aha. Oğlum ne ulti attı.
O daha ne yapacağız be? O neydi öyle?
Güzel lan.
Hadi.
Aa.
Ah aldın aldın.
Beyler ben orada 3 kişilik ulti attım ya. Mertcan ultiyle benim ulti süper oluyor.
Köşede yakalarsak.
Kıytı köşe hep bizim be evlat.
Da biz kazandık bu savaşı oğlum. Ben tam şey yapamadım.
Evet bence kazandık. Ama aramızda kalsın.
Tam kazanmamışız ya.
Hı.
Oğlum şu fare çok küçük ya, göremiyorum. Onu nereden büyütüyorduk?
Mami benim bu CS2 videolarında kanka yakalama yaptığımda hep fare ekranda gözüküyor.
Gayret. Ha.
Onun sebebi ne? Fare tam ortada gözüküyor.
Fareyi full yap, full yaptım. Ne?
Ha?
Bir daha, bir daha de.
Fare var ya, fare işareti.
Tamam.
Oğlum hep ekranda gözüküyor diyor. Ama sadece CS2'de oluyor bu.
Al, bana hiç rastlamadım da alt tab yapınca falan düzelmiyor mu?
Alt tab yapmıyor ki. Oğlum o şey lan hayaleti.
Hay annen.
15 saniye var ultime.
Benim 3 saniye, tamam benim geldi.
Benim de geldi. Ha kimi alsak buradan?
Oğlum kim alsak değil.
Komple hepsini oğlum, bizim ultiler hepsini alacak.
Mami sen duvara atacağız kanka adamları.
Kime dalıyoruz?
Şey yok yani. Aha süper. Bak böyle adamları stunlıyorum ben.
Oy.
Süper.
Oğlum hepsini stunladım lan.
Helal.
Ama ne yapacağız ki?
Helal Mami. Bekleyin bir bekleyin.
Öldürün lan onu.
Ah bir tane daha W.
Aga senin hasar falan iyi de sen tek kalıyorsun ya.
Bir tane daha W. Aynen.
Ya senin skill dönmediği zaman falan bekliyoruz yani.
Aynen.
Bizimkilerin hasarları yetmiyor.
Neyse basit amına.
Aldık aldık. Oğlum ne oluyor lan? İtilip kakılıyor habire.
Benim stun'ım var şu an.
Adam ben iti kakı.
Stunladım.
Bir stun daha.
Dariye dariye.
Dur dur araya giremem kanka.
Ne şerefsiz Shaco ya.
Ana
Çok sinir bozucu abi ya. Bizim Corki de inşallah bir ara paketini alır.
o kadar çaresizdim ki orada yani.
Aldım ben.
Ben öldüm. Ölmedim. Dur Mertcan. Şöyle vurdum onlara.
Tık tık tık. Heh, gelişe bakar mısın şunu?
Jorkin'in attığı pakete bak.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Neyse birini öldürdü kanka.
Ha, bir canlı zaten, ne gerek vardı ona. Ay iyi orada.
Bir canı kaldı da. Birini stunlayabilirim.
5 saniye kartım var.
Birini stunlayabilirim gençler. Şöyle stunladım birini.
Ben dördünü stunlayabilirim ama stunlayamadım.
Ultim yok kanka.
İkisini stunladım.
İstiyorsan şey yapma. Şako şey o tam güzel.
Ananı. Ahmet dur dur ya.
Beyler bak canım çok az, gelemiyorum size ona göre.
Ahmet dur kardeş, benim de az.
Arkadan can alalım Mami, bir geleydi.
Alak alak.
Dur alamıyoruz ki, gel gel Mertcan alak biz. Mami de gelsin.
Sıkıntı yok.
Gel Mami.
Ya alak bir şey yapamıyoruz yoksa.
Ben alayım mı Mertcan? Sen al, sen al.
Al al al.
Sen al, sen al.
Fark etmez.
Ultim geldi. Ben girip öleceğim, tamam mı gençler? Mami o hayaleti olabilir lan.
O gerçekti ya.
Ben bilmiyorum da hani sadece olabilir diyor. Hayaletim yok ki amınım ya.
O canım çok az.
Benim de.
Şunu şey yapamıyorum, tanklayamıyorum.
Bir şey. Ben bir şey yapıp ölmem lazım. Aha. Öldür onu. Öldü o. Tamam. Şak öldüyse rahatız.
Öldür onu.
Şak öldüyse rahatız.
Düşmedi be.
Ay bu can da bize ilaç olur ha. Hadi bak.
Hiç bakmıyordum, şansı şey yaptık. Oğlum çok fazla dürtüyor.
Bekle.
Minyon ne alaka şimdi? Minyon niye şurada olur Remi?
Kanka vurmak için geliyor işte. Ben bir ulti atayım öleyim mi ya gençler?
Hakikaten biz de öleceğiz şu an ya. Benim de ulti geldi. Ölmeye çok hazırız.
Hepsine bastım ultiyi.
Shaco arkaya gelmiş, beni öldürdü anasını satayım.
Shaco'yu bir daha stunladım. Bir can. Hayaleti.
Bir saniye şurada oyun yapmam lazım benim, yoksa olmayacak. Tamam. Yani ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum da.
Aç sesim var değil mi?
Var var.
İnternet bir şey oldu.
Yine ayağımla değdim mi internete?
Hadi niye yürüyorsun la? Vur buradan gel.
Mami unutmuş herhalde.
Ha şey beni görmesin diye yandan yürüdüm de.
Ben bir 100 gold bekliyorum.
Her şeyin var değil mi? Her şeyin olsun ya.
Arkadaş Emi ne kaçtı ya? <laughs> Queen falan hiçbir şey yapamıyorlar ya.
Geliyorum geliyorum, bekleyin.
Corki bir kişi alırsa ölüyor saniyesinde.
Abi yeter.
Aga ben Q'yu da atamıyorum bu Shaco'nun şeylerinden.
Hepsi.
Kapatıyor etrafını köpek herif. Gelemiyor bir türlü.
Bayağı vurdum. Geldi yakında.
Hasarımız yok Mehmet. İkimiz bir şey yapamam.
Oo, zayak.
Şuraya bakar mısın? Ortama bak ortama.
Kanka bizim bir tane uzaktan vuranımızın olması lazım. Yeter ya. Abi
Abi hiç vurmuyorlar ya.
isyan edeceğim en sonunda.
Saniyesinde ölüyorlar ya.
Helal Mertcan.
Oh be Corki.
Yorki salak gitmiş Queen sokasmış.
Oh. Şimdi başka bir çar olsa.
Mami gel ya. O hayalet hayalet haberin olsun. Çok iyi Mami de. Arkada şeyler var oğlum.
Ya şu piçi bir
Dikkat et.
Öldürdüm.
yakalayabilsem.
Öldürdüm. Ah tamam güzel.
Bunları ben aldım. Lan ölmedi mi bu? Öldürdüm deyince ben de.
Yok kan hayaleti. Hayaleti öldürmüş Mami.
Minyonlar çok ya, ben ne yapacağım ki burada?
Aynen.
Öldüm ha.
Geldi geldi takımlar geldi mi?
Geldik geldik.
Takım. Queen artık vurursa oyun oynayacağız.
Oo bu salaklar bunları vurana kadar ben burada 50 kere geberirim. Nereden gittik dur. Tamam yanlışlıkla bastım ki ya dur. Abi Corki bir kişi alıp hemen ölüyorlar abi, aşırı şeyler.
Çok kötü.
Arkadan vuramıyorlar. Yaklaşmaları gerekiyor, onda da ölüyorlar.
Al işte. Öldü bile. Gideyim mi?
Bekle kanka 22 saniye. Stunladım. Gençler ultim olmadan bir şey yapamıyorum ben. Skill'ler de olmuyor.
Ver ver sur ver sur.
Yok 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 soru yok.
Bu maçtan bir cacık olmaz.
Oğlum oğlum. Orada bir yardım eden olsa var ya anasını sikmişim hepsini.
Gördüm de olmaz o. Afiyet olsun bu arada.
Hadi lan Batu. Neyse helal helal.
Yok kanka.
Oğlum alıyoruz lan oyunu bir şekilde.
Nereye alıyorsun ya?
Kanka oyun bizde. Oyunda hiçbir sıkıntı yok. Sadece late'de daha güçlüyüz.
Lan benim ulti 4 kişiye değdirdim oradan bunu. Çok iyiydi.
Mertcan geldim.
Ne oluyor orospu çocuğu? Lan adama W atamadım. Değilsen iyi olur. Mertcan dur be. Borcim beklesek aman.
Ben vuruyorum baya. Uf.
Kule altı yapılmaz ya.
Dur hayvanat dur aman.
Yok yok.
Kule altı da dalınmaz ya. Aa, bunlar alır bizi kule altı.
Bak acayip vuruyorum ha.
Ya Batu'nun şöyle uzaktan uzaktan bir vurması lazım. Dur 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 çocuk dur. Kuş oluyor böcek oluyor ama.
Kuş olana kadar 2 saat geçiyor adamın, öyle bir animasyonu var ki.
Mertcan yine beraber girip.
Ben yine vuruyorum.
Mecbur gireceğiz.
Vallahi ben Sibir'le Zayah'a
Dalıyorum. Hazır mıyız?
Dalamadın ki. Dalamadın ki.
Dalamadık da yine de evet. Ama dalacağım.
Ben hazırım.
Dun, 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 dun. Abi şeyden korkuyorum. Darius atasım gelmiyor hiç.
Hı hı.
Onlar da bizi bekliyor şu anda. Bizim uzaktan bir vurmamız lazım.
Ha, vururuz uzaktan. En iyi an buydu. Vallahi billahi en iyi an buydu.
Bu ne oğlum ya? Nasıl öldük bir anda? Onu satayım.
Yok kanka. Çünkü iki tane işlevsel eleman var.
Adamların çarlara bak. Bizim çarlara bak ondan.
Kanka çarlık değil. Bak beyinlik beyinlik.
Tam da aga, bizim çarlardan Corki ile şeye diyorum.
Bu ikisi tuhaflar ya.
Bu nasıl bir item dizilimi abi?
İtemden anlamıyorum da yani bu Dari'ye karşı bu çarlar ne yapsın mübarek? Uzaktan vuracaksın ki Dari'yi bir yamulsun, bir kendine gelemesin bir süre.
Onu ben yapıyorum da bir yere kadar bende.
Uzaktan vurucu değilsin ki adam. Uzaktan vurucu nedir ya? Menzilli değilsin diyeceğim, uzaktan vurucu değilsin.
Hocam.
Gelmeyeceğimi zannediyorsun değil mi lan?
Gel gel.
Ha, gelmeyeceğim gelmeyeceğim.
Mertcan girersen oynarız.
Böyle sadece Darius'a dalıyorum ama bana ne.
Abi siz Darius'a dalıyorsunuz da bu adam benim ağzıma sıçıyor.
Öldü Darius.
Tamam. Ben öldüm. Ben o yüzden çıktım bir. Bir canım var.
Ha Shaco Allah'ım sonunda öldü. Ölmesini bekliyorum lan deminden beri adamın.
Canım hiç yok ha gençler.
Sakin la. Haber versen bana ben gelirdim seninle oraya.
Neyse.
Aa vurdum onu. Öldürdüm lan.
Hadi ölsün o lan. Helal, çok iyi.
Öldürdüm öldürdüm. Ama bir canım var yine.
Helal lan Mertcan. Koruyacağım seni, sen devam et.
Gelene direkt ulti basacağım. Stunladım onu, stunladım.
Ben de stunladım tekrar.
Bak bu nasıl kaçar oradan.
Aşırı vurdu abi hadi.
Şurada da biri vardı. Shaco.
Anam bitti anasını satayım.
Yine stunladım.
Arkada piç de.
Benim ölmem lazım artık.
Benim de ölmem lazım.
Şey yapamadım.
Bana gelecek o. Aynen.
Helal. Kassadin nerede şimdi? Şurada mısın lan?
Stadin.
Dur bak aman ya oğlum 3 ve 1'sin çocuk.
Ha, sal gitsin gebersin ya. <laughs> Ne yapıyorsa yapsın ya. Onun peşinden gidilmez.
Gençler ultim var, her şeyim var.
Bir 50 altın beklemem lazım, az bekleyin lan.
Bekle bekle. Bir elde ARAM gider ha. Bu ARAM'ı saymıyorum ben ama. Şöyle hafif dürterim ben.
Hı.
ARAM'ın müziği de ayrı gaza getiriyor ha. Gençler içerilere baktık mı?
Ne kızık ya. Yok orada adam ya.
Ben Shaco'nun olmadığını ne bileyim. Kasetim var.
Kim bastan takımına o? Yo.
Gençler oynarım
Ben anlamıyorum ki ne oldu. Kafamda bir tarama dönüyor arada bir.
oynarım. Hay amına koyayım ya.
Aslında.
Bir saat bekledim.
Benim can bitti ya lan.
W ile can çalmam mı? Stunladım mı? Stunlayamamışım. Yalnız.
Oğlum canlar bitti lan bizim takıma. Ben dalıyorum o zaman.
Tam dal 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 dal. Dalarsan okeyim.
Taş, canlar çok sıkıntı.
Kan dal sen. Mecbur yapacağız Mertcan.
Abi çok ayrık duruyorlar ya.
Tam şey vurdu. Of.
Dariful bana vurdu anasını satayım. Kulenin altına stunladım. Adam bir daha çıktı bir daha vuruyor. Evet. Abi bir Darya bak bir bizimkilere bak. Allah aşkına kafayı yiyeceğim ya. Çar sıkıntısı abi tamamen ya.
Hala paketi var kanka burada.
Götürsün şeye götürsün. Mezara götürsün. Öbür dünyada işe yarar.
Anasını amına götürsün.
Ben öyle demedim ki. Lan surda veremiyorsun. Adam kule altı ölmüyor oğlum.
Aha İnhi doğdu. İnhi doğdu. İnhi doğdu.
Nexus.
<laughs>
Bitirmediler ki zaten.
Ha adam kule altı Shaco W bastı amına koydu.
Nereye gidiyorum? Gidiyor ciddi ciddi gidiyor ya.
Gençler base'i tutalım mı?
Oğlum bir çekilir misin? Bana ne tutun ya. Onunla uğraşacağız. Ahmet dur la.
La bu şuna bari alak lan Mertcan.
Vallahi base'i tutuyorum hala.
Ahmet dur lan. <laughs>
Yok yok tamam.
Gençler canları sakın almayın ha. Benim almam lazım.
Adamlar aldı giderken.
Tamam. Abi şuna baksana.
Ya şu Q'nu bak çocuk.
Base'i tuttum amına bir saat.
Benim hasar milyonu bile vuramıyorum.
Ben de vallahi minyonlar beni kesiyor mu? Aha hadi lan.
Sen nasıl vuramıyorsun?
Hadi oğlum. Çok iyisiniz.
Abi adamı stunladım ben Muhammed be.
Stunladım onu ben.
Beyler o sizde yani. Çok iyi. Çok iyi lan.
Stunladım tamam. Çako var, Çako var, Çako var. Ay amına. Ben gözükmeyeceğim, bekle.
Lazımsın bana ama.
Değilmiş.
Aa yok, hayaletiymiş amına koyayım. Neyse olsun.
Ya artık şu ha almış sonunda. Kim bilir nere ya abi.
Defol git.
Salak. Abi normalde çok et bu seviyede tek atması lazım şunlara ya.
Boget mi?
Ay şey işte ya.
<laughs> Kork.
Bitirdiler mi ya? Oğlum ya oynuyorduk ya.